Ve zorlu 90 dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Doğan Can topun gerisinde. İşaret geldi. Kaleye doğru Umut Kaya. Bu topu çıkartıyor. Sekti top. Şimdi Ömer orta ceza sahasına, savunma uzaklaştırıyor. Şimdi savunmanın gerisine doğru Mehmet hareketlendi. Offside yok. Mehmet karşısında Hamit var. Mehmet baktı. Derin bir top gönderdi. Vuruş. Kaleci Muhammed Can Tuncer'de kalıyor. Çok iyi bir vuruşla beraberliğini getirmişti Zonguldak Spor'un orta ceza sahasına. Son anda kritik bir müdahale. Şimdi uzun mesafeli savunmanın gerisine enfes bir pas daha Güney'den. Şimdi topla buluşan isim girdi ceza sahasına, vuruşunu yaptı. Muhammed Can inanılmaz kurtarıyor. Şimdi Cevat Can ikinci. Pas verebileceği arkadaşını aradı. Osman Şahin'i gördü. Osman ilk kontrol güzel. Doğan Can desteğe geldi. Osman baktı, kaleye vurdu. Kaleci Umut Kaya. Doğan Can Aynacı. Mümin baskı yaptı. Doğan Can pasını verdi. Şimdi Doğan Can bir kez daha baktı kaleye. Doğan Can vurdu. Top dışarıya gidiyor. Verdi pasını yerden Doğan Can Aynacı'ya, girdi ceza sahasına. Doğan Can vurdu. Kaleci Umut. Sonrasında topuk ve kaleci Umut'ta kalıyor. Büyük bir şanssızlık Orduspor 1967'de. İlk kontrol güzel, savunmanın gerisine. Şimdi 2'ye 2 yakalandı savunma. Mehmet gitti. Mehmet girdi ceza sahasına. Mehmet orta, Fatih dokunamıyor. Sağ tarafta bir boşluk. Bastı çekti. Şimdi orta şansı. Orta yerden Doğancan Aynacı girdi ceza sahasına. Doğancan gol! Doğancan Aynacı 34. dakikada sarı kart görmüştü ama 29 yaşındaki oyuncu bu sezon ikinci golü, iki golü vardı, üçüncü golünü atıyor. Doğancan Aynacı. Şimdi Efe, Mümin'in koşu yoluna ama savunma çok dikkatli. Sarper ve ilk yarı sona eriyor değerli futbol severler. Okan geldi ceza sahasına. Okan şimdi topla buluştu. Göğsüyle yumuşattı. Vuruşunu yaptı Muhammed Can. Muhammed çok iyi kapattı açıyı. Gole izin vermiyor. Recep Metin. Recep devam diyor karşılaşmanın hakemi. Şimdi Güney. Güney girdi ceza sahasına. Güney'in vuruşu. Okan hemen oyunu başlattı. Şimdi Yusuf Emre. Gönderdi pasını. Sağ tarafta bir boşluk. Derin bir top ceza sahasına. Gelişine vurdu. Muhammed izin vermiyor. Beraberliğe çok yaklaştı konuk ekip Zonguldak Spor. Cevatcan yerden derin gönderdi. Doğancan Aynacı nefis hareketler. Doğancan vurdu. Top dışarıya gidiyor. Şimdi savunmanın gerisine doğru hareketlenen isim Umut. Girdi ceza sahasına. Gelişine vurdu Okan.
Yiğit Kotan. Şimdi ceza sahasında boş kale. Yakın mesafeden topu ağlara gönderemiyor. Muhammed Can yine alkış aldı. Çok önemli bir pozisyondu. Beraberliğe çok yaklaştı konuk ekip. Fatih geldi. Fatih vurdu. Top dışarıya gidiyor. Direğe çarpan top dışarıya gidiyor. 76. dakikada bir kez daha beraberlik şansına çok yaklaştı Zonguldak Spor. Aldı Okan. Şimdi sağ tarafta bir boşluk. Doğan Can faul. Yiğit sarı kartı görüyor ve ikinci sarı kırmızı kart. Yiğit kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Vuruş kullanacak Ordu. Orta ceza sahasına, offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Ve 90 dakikayı bitiriyor karşılaşmanın hakemi Sabit Selvi. Orduspor 1967 1 atıyor, 3 alıyor.